Kara deliğe düşersen ne olur? Uzayda tek başınasın. Ve karşında devasa bir kara delik. İlk başta sadece bir karanlık nokta gibi görünür. Ama ona yaklaştıkça ışığın bile eğildiğini fark edersin. Çünkü kara delikler ışığı bile içine çekecek kadar güçlüdür. Bir sınır vardır, olay ufku. Onu geçersen artık geri dönüş yoktur. Ardından bedenin spagetti gibi uzamaya başlar. Yerçekimi o kadar dengesizdir ki başın ve ayakların farklı hızlarla çekilir. Buna spagettifikasyon denir. Ama sadece bedenin değil, zaman bile bozulur. Dışarıdaki evrende 100 yıl geçerken, senin için yalnızca birkaç saniye geçmiş olabilir. Ve sonra, bilinç hala yaşıyorsa, artık fizik yasalarının bile açıklayamadığı bir yerde sürüklenirsin. Bazıları kara deliklerin başka evrenlere açılan kapılar olduğunu söyler. Ama gerçekte hiçbir şeyin geri döndüğü görülmemiştir. Bilim insanları sadece dış çeperini gözlemleyebilir. İçeride ne olduğu hala bilinmiyor. Kara delikler evrenin en büyük sırlarından biri. Ve biz hala onların sadece kenarındayız.